Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Kadına Dair hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek bize destekte bulunabilirsiniz. Zil işaretini tıklarsanız daha sonraki videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Bugün internetten güvenli bir şekilde kumaş alışverişi yapabileceğimiz site önerisiyle geldim. Şöyle kumaş Instagram adresini göstereceğim ben. Aslı Kumaş. Burada şöyle sitemizde binlerce çeşit ürün var. Takibi alıp takipte kalırsanız mutlaka memnun kalacaksınızdır. En önemli özelliklerden güvenilir olması ve kapıda ödemesi mevcut. Kapıda ödeme kolaylığı sağlıyorlar. Bu da önemli etkenlerden. Şöyle kumaşlarımı tek tek göstereceğim. Diğerlerini kenara bırakıyorum. Viskon kumaş. Rengi de çok güzel. Elbise, etek rahatlıkla dikebilirsiniz. Ben elbise dikmeyi düşünüyorum. İnşallah videosunu da çekeceğim. Bu da viskon kumaş. Çok güzel bir deseni var. Renkleri de çok güzel. Bunları etek, elbise için aldım. İnşallah yapacağım. Kanalda da paylaşırım. Şöyle çok güzel kumlu krep aldım.
Bunun çok canlı renkleri var. Ben dış giyim yapacağım için koyu tonda siyah aldım. Ama siz istediğiniz gibi renkleri mevcut alabilirsiniz. Bunu çok beğendim. Ben abaya ya da önce pantolonla etek dikmek için almıştım ama sonra tam istediğim gibi gelince abaya dikmeye karar verdim. Bir aksilik çıkmazsa inşallah bunların da yapımını göstereceğim kanalda. Hatta ben bunun elbisesini kullanıyorum ve çok memnunum. O yüzden fikrimi değiştirdim. Kumaş ekleme yaptırdım. Abaya yapacağım inşallah. Burada kiremit rengi tensel ketenim var. Bu da terletmiyor. Farklı renkleri var. Bakabilirsiniz. Bundan da tulum yapmayı düşünüyorum. Belki elbise de olabilir. Şu an tam karar veremedim. Burada da kaşe kumaşım var. Kaşe kumaşını da kaban dikeceğim inşallah. Koyu bir lacivert bu. Ekranda belki siyah gözükebilir ama çok farklı renkleri var. Siz siteye girince bakabilirsiniz. Bu da astar. Kaşe için astar kumaşım. Kumaşlarım bundan ibaret. Kumaşlarımızı Instagram adresi kumaş aslı girerek zaten linkini ekleyeceğim. Oradan rahatlıkla bakabilirsiniz. Kampanyaları var. Kampanyalarından yararlanabilirsiniz. Takipte kalırsanız hikayelerde genellikle paylaşılıyor kampanyalar. Bugünlük de benden bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.